Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Mete.
Ben Melis.
Yine evde kalma etkinliği yapacağız. Biliyorsunuz her zaman hep evde kalıyoruz.
Mayıs ayı için aldığımız kitapları sabırsızlıkla bekliyorduk. Bugün onlar geldi. Hadi kutuyu açalım.
Hadi açalım. Oy çok keskin. Oy çok keskin.
Şöyle şunu da keseyim. Tamam. Oralar kesik zaten. Ne yapacağız? İşte kitaplar. Hemen çıkartalım. Oh, oh. Kapakları var. Onları da keselim. Evet, kitaplarımızı açtık. Hadi kitap tanıtımına başlayalım. Ver bakalım Mete. Benim kitabımdan Aynasız Ev. Marten Sande'nin Can Çocuk yayınlarından. Böyle. İkinci kitap Mete. Annemle babamın kitaplarından İnsan Ruhunun Haritası Ahmet Ümit'in Yapı Kredi yayınlarından. Benim kitabım Swift Kostner'ın Gulliver'in Gezileri Can Çocuk'tan. Ver Mete. Bu da benim kitabım Jules Verne'nin Dünyanın Merkezine Yolculuk. Türkiye İş Bankası yayınlarından. Ver Mete. Bu da Lev Tolstoy'un kitabı, yayın evi yine Can Çocuk, Erik Çekirdeği. Bu da Sabahattin Ali'nin 3 öyküsü. Arabalar 5 Kuruşa, Ayran, Sırça Köşk, Yapı Kredi yayınlarının. Hayaletler, Raina Telgemeier. Bu da benim kitabımdan.
O resimleri var.
Bu benim kitabım yine Keçi. Çınar Yayınları'nın Anne Fleming. Aritmetik İyi, Kuşlar Pek İyi, Cemal Süreyya'nın ve Yapı Kredi Yayınları. Tamam. Bu da Enno ya da Asfalttaki Kara Hindiba. Bu yazar yazmıyor. Astrid Frank. Kırmızı Kedi yayınlarının.
Bu da Beyza Akyüz'ün Tudem kitaplarından Bahçede Ters Giden Bir Şey Var kitabı. Bu da Kayıp Masalın Şifresi Mahir Çiplin kitabı. Redhouse Kids.
Arkadaşlar hadi inceleyeyim.
Ver bakalım onu.
Burada bir tane şey varmış. Yeşil.
Bu da Dostoyevski'nin Çocuklarla Beraber kitabı. Can Çocuğu.
İnceleyeyim. Bu da kaplandıklı bir kitap.
Bu da Suzanna Tamaro'nun Can Çocuğun Kaplan ve Cambaz kitabı. Onu da vermedi.
Hiç benim kitabım çıkmadı.
Bu da özel ciltli Cemal Süreyya ve Tomris Uyar çevirisiyle Küçük Prens Antoine de Saint-Exupéry Can Çocuğun kitabı. Özel baskı, derisi değişikmiş. Güzel. Bu da Mete'nin kitabı. Düşün, bul, çiz, boya. Yayın evi de Çınar Yayın Evi.
Ya bu benim.
Al bakalım sen. Bu da Can Çocuk'tan Ağacın Hafızası Tina Valles'in kitabı. Bu da Bir Hikaye Yaz İçinde İnsan Olsun Necati Güngör'ün Günışığı kitaplarından. Bu da Satranç diyor. Türkiye İş Bankası Yayınları'nın annemle babamın. Bu da 2 Yıl Okul Tatili Jules Verne'nin İş Bankası'ndan.
Hiç benim kitabım çıkmadı. Sadece bu çıktı.
Bu da Ben Mikkelsen'in Petey adlı kitabı. Beyaz Balina Yayınlarından. Vermedi.
İnceleyeyim. Bakın. En sonunda bir yeşim varmış.
Bu da Filiz Çavuş'un Elma Çocuk'tan Bonbon Ekspresi kitabı.
Hiç benim kitabım kalmadı.
Bu da Latife Tekin'in Altın Çayır Vadisi'nin Çocukları. Can Çocuk'tan.
Hiç benim kitabım yok.
Bu annem, babam ve bizim kitabımız. <laughs> Benim kitabım. Simyacı Paula. Bu özel ciltli Simyacı kitabı.
Böyle. Özellikle Simyacı'yla Küçük Prens'in ciltlerini çok güzel buldum. Bence çok güzeller. Kitaplar bu kadar. İşte bu ayki kitaplarımız bunlar. Geçen Nisan ayındaki kitapları çok zevkle okumuştum. O kitaplarda buradaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bu kitapları da çok büyük bir zevkle okuyacağıma inanıyorum. Nisan ayındaki kitapları çok sevmiştim. Hiçbirini birbirinden ayırt edemiyorum. Hepsi çok güzeldi. Size iyi okumalar diliyorum şimdiden. Mete, sen bir şey diyecek misin?
Bu da benim böyle bir kitabım var. Ben buradaki etkinlikleri yapacağım. Evde kalın, hoşça kalın.
Evde kalın, hoşça kalın.